Allah'ım, kış gününde sen nereden çıktın anneciğim? Dur, dur sana yardım edeceğim, dur. Ne yapacağım Allah'ım ben bunu seldir süldür böyle sarhoş gibi. Üşümüş mü ne yapmış bilmiyorum. Daha önce hiç bir kirpiyle muhatap olmadım ki ben. Yüzü de yaralı gibi. Allah'ım ne yapacağım? Of, nasıl yardımcı olunur ki bir kirpiye bilmiyorum ki. Islanmış su. Sabaha kadar soğukta kalmış bu. Bunlar uykuya falan yatmazlar mı bilmiyorum ki. Of Allah'ım, ne yapacağım ben şimdi sana ya? Dur bakalım. Dur. Isıtayım önce. Sonra da süt falan bir şey vereyim ben buna. Süt de yok galiba. Kedi maması vereyim. Dur bakalım. Bunlar kış uykusuna da yatıyormuş. Sıcağı görünce böyle bir rahatladı, bir uyuyor. Ama ben buna ne yapacağım ki? Kış geldi, bu yatmazsa, uyumazsa nerede uyuyacak, ne yapacak ben bilmiyorum. Of, nasıl yardımcı olacağım annem sana ben? Mışıl mışıl uyuyor. Kuruttum onu. Çok yetişkin değil galiba. Şimdi kedi maması vereceğim. Bakalım yiyecek mi?